Hacı abi şimdi biz bunu direkt açtık ama herkes yağ sanacak. Bu ne?
Bu bal.
Bu bal neden böyle?
Arının yaptığı bal minerallerini koruması için soğuk mevsimde kristalize olur. Eğer soğuk mevsimde aldığınız bal kristalize olmuyorsa bunu satan kişiye, müesseseye bu balı geri iade edin. Çünkü arının yaptığı bal değildir. Mutlaka arının yaptığı bal soğuk mevsimde kristal olacak. Şimdi bu kristalize balı çözüyoruz. Bu çözmede yanlışımız, hatamızdan oluyor. Balın içerisindeki mineraller ölüyor. Onun için ben vatandaşlarımıza, müşterilerimize kristalize bal tüketin diyorum.
Peki bunun kilosu ne kadar?
Bunun kilosu 500 lira.
Yani az önceki balın da kilosu 500 lira diyor.
Evet.
Bu da 500 lira.
Şimdi bu geçen seneki balımız. Bu balımız yeni mahsul. Ama kışın bu balımız da böyle olacak.
Bekledikçe öyle oluyor.
Tabii. Kristalize olacak.
Bana bunu hala bal diyorsun, ben inanmıyorum. Yani bana bunu inandıramazsın. Nasıl bir bal bu? Hayatımda ya ben bal görmedim.
Şimdi bakın, ben 50 yıllık esnafım.
Evet.
20 yıl en az arıcılık yaptım. Arıcı danışmanlığı yaptım. Arıcı malzemeleri sattım.
Evet.
Bu mesleğimde çevre illerde, vilayette, köyde, kazalarda ne kadar arıcı varsa benim iş yerime gelip tuz ekmek olmuşuz. Bizden arı malzemeleri almıştır. Bunların ahlak yönlerini de çok yakinen tanırım, bilirim. Bizim arıcılarımız amatör arıcı. Yani buna azatlık da diyebilir, arı da diyebiliriz. Doğaya bırakmışız arımızı. Dağdan ne bulmuşsa arı onu bal yapmıştır.
Eyvallah. O zaman
Bu balımız da böyle bir bal.
biz İstanbullular bal görmemişiz. Öyle diyeyim o zaman. Kısa ve net.
Şimdi buna polen ilave edeceğiz.
Şimdi takipçilerimiz de soracak şu ortadaki beyaz ne diyecekler ama o beyazı sen dışarıdan az önce bizim için getirdin.
Yok, bu keçi yağımız. Biz arkayı açmak istemedik. Bunu talep edip çok ricada bulunan arkadaşlarımız, dostlarımız var. Çevremizde bu taze yağımızı şoklayan müessese yok. Uzakta, o da çok masraflı oluyor. Mevsim havalar biraz soğursa dışarıdaki dostlarımıza da gönderebiliriz.
Sağ olasın hacı abi.
Şimdi ben buna biraz da çözülmüş bal koyacağım. Bu balımız da Göksun Sisne'nin. Bu da bizim Göksun çardağımızın kekik keven balı. Arıcılıkta en kaliteli ballar sınıfına girer. Sofralık bal, kekik keven. Ailede herkesin yiyeceği bir bal.
Eline koluna sağlık.
Size de afiyet olsun inşallah.
Sağ olasın.
3 tane lavaş ekmek. Elinize sağlık. Buyurun.
Buyurun. Recep çatal ver yavrum.
Murat hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nasıl Kahramanmaraş'ın balı?
Abi bal yemekten boğuldum ya. Ben ilk defa böyle bir bal yiyormuşum bak. Sana net söyleyeyim. Yaşım 35. Ben daha Güneydoğu'da ilk defa böyle bal yiyorum. Efsane yani.
Afiyet olsun.